İsa Aleyhisselam bir gün etrafındaki insanlara nasihat ederken onlara şöyle bir soru soruyor. Ey insanlar! Gece yatarken bir kardeşinizin üzerinin açıldığını görürseniz ne yaparsınız diyor. Tabi İsa Aleyhisselam döneminde insanlar uzun entariler giyiyorlardı. Gece yatarken de üstleri açıldığında baldırlarına kadar açılıyor veya ayıp yerleri görünüyordu. İşte İsa Aleyhisselam bunu kastederek şayet gece yatarken bir kardeşinizin üzeri açılırsa baldırına kadar ne yaparsınız diyor. Bunun üzerine etrafındakiler de ey İsa, tabii ki ayıp yerlerinin görünmesini engellemeye çalışırız ve onun üzerine örteriz diyorlar. İsa Aleyhisselam ise onlara şöyle cevap veriyor. Hayır, siz bir kardeşinizin üzeri açıldığında onun üstünü daha da açıyorsunuz buyuruyor. İsa Aleyhisselam bu soruyu sorarken onlara şunu anlatmak istiyor. İnsanların başkaları tarafından görülmesini ve bilinmesini istemediği ayıp ve kusurları var. Ve siz bazen bunlara şahit oluyorsunuz. Ve bunu kapatmanız gerekirken insanların daha da çok bilmesi adına etrafa yayıyorsunuz. İnsanların kusurlarını etrafa yaymayın demek istiyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendinize yapılmasını istemediğiniz şeyi siz de başkasına yapmayın buyuruyor. Dolayısıyla insan biraz düşündüğünde, yani kim ister kendi ayıp ve kusurlarının başkaları tarafından bilinmesini, görülmesini, duyulmasını? Nasıl ki biz başkaları tarafından kusurlarımızın ve ayıplarımızın görülmesini arzulamıyorsak, aynı şekilde diğer insanların da ayıp ve kusurlarına karşı son derece saygılı olmalıyız. İnsan onuru çok önemli. İslam'da korunması gereken beş husus vardır. Bunlardan birisi de insanın onurudur. Dolayısıyla hiç kimsenin ayıp ve günahlarını pazar yerinde malları ortaya saçıyormuş gibi insanlara yaymamak, hatta tam tersi onu kapatmak lazım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kim bu dünyada bir kardeşinin ayıp ve kusurunu örterse Allah da kıyamet gününde onun ayıp ve kusurlarını örter buyuruyor. Ve yine her kim bir kişinin başkaları tarafından duyulup bilinmesini istemediği gizli günahlarını ifşa ederse Allah da o kişinin saklayıp başkaları tarafından görünmesini istemediği eksik ve kusurlarını evinin içinde bile olsa bulur, başkalarına ilan eder ve onu rezil eder buyurmaktadır.